Dolayısıyla biz buna şöyle cevap vereceğiz. Aslında cevap verecek bir durum yok da ama yine de biz bunlara kısa olarak cevaplar verelim. Şimdi biz tağuta muhakemenin ibadet olduğunu ispat ettik değil mi? Her birimiz bu konuda ittifak içindeyiz. Tağuta muhakeme olmak ona ibadet etmek kapsamındadır dedik. Velev ki bir kişi gelse size dese ki, şunu söylese, dese ki sizden malınızı alsa zorla, dese ki bana namaz kılmadan, bana ruku etmeden, bana secde etmeden sana hakkını geri vermiyorum dese ve sizden biri de gidip bu ameli ona yapsa, yani ona namaz kılsa, yani akıl sahibi hiç kimse burada ihtilaf eder mi bu adamın kafir olacağıyla alakalı? Akıl sahibi hiç kimse burada ihtilaf etmez. Diyecek ki kardeşim yani namaz kıldın adama, namaz ibadettir, ibadetler de ancak Allah'a yapılır. Peki namaz konusunda bu örneği verdiğimiz zaman bu ibadet oluyor, küfür oluyor da biz tağuta muhakemenin ibadet kapsamında olduğunu söyledik. Ayetlerin buna delalet ettiğini söyledik. O zaman bu konuda birinin gidip tağuta malı için, parası için, mülkü için gitmesi nasıl ibadet olmaz yani? Nasıl ibadet olmaz diyeceğiz. Dolayısıyla bir adam nasıl ki birine namaz kılarsa kafir olur. O kişiyi Allah'ın seviyesine çıkarır. Bu şirk olur. Bir kişi de malı için tağuta muhakeme olsa bu yine ne olur? Bu yine tağuta ibadet etmiş olur ve Allah'a şirk koşmuş olur diyeceğiz.